Ediyoruz. Eylül ayında Malatya'da üç yüz dört bininci afet konutumuzun kurasını çekmiştik. Adıyaman'da da üç yüz elli bininci yuvamızın anahtarlarını teslim etmenin sevincini yaşadık. Böylece tek seferde toplam kırk beş bin üç yüz kırk iki konut ve iş yerini daha teslim etmiş olduk. Yıl sonunda Adıyaman'ımızda toplam kırk üç bin beş yüz yetmiş üç konut ve iş yerini daha teslim etmeyi hedefliyoruz. on bir ilimiz için hedefimiz yıl başından önce dört yüz elli üç bin bağımsız bölümün anahtar teslimini yapmaktır. Evine kavuşmamış tek bir hak sahibi bırakmayana kadar inşallah gece gündüz çalışacağız. Hal böyleyken gören herkesin takdir ettiği hizmetleri itibarsızlaştırmaya çalışan bir zihniyetin umutsuz çırpınışlarına şahit oluyoruz. Taş üstüne taş koymaktan aciz olanlar deprem bölgesinde rekor sürede yapılan inşa ve ihya çalışmalarını karalıyor. Bir işin ucundan tutmadıkları gibi bir de yedi gün yirmi dört saat esasına göre şantiyelerde ter döken mühendislerimizin, işçilerimizin emeğine laf ediyorlar. İş yapmayı animasyon yapmak olarak görenlere ne desek boş. Rabbim hiç kimseyi sırf siyasi ve ideolojik taassubu yüzünden yalan söyleyecek, verilen onca emeğe çamur atacak seviyeye düşürmesin diyorum. Allah'ın izniyle biz bunları aldırmayacak ve sadece işimize bakacağız.